Ey aklı perdelenmiş nefs! Bil ki ibret almayan göz sadece bakan bir azadır, gören değil. Duyduğundan ibret almayan kulak da sağırdır. Sesi işitir ama hakikati kavrayamaz. Nice kavimler geldi geçti ki servetleri vardı, kuvvetleri vardı ama kalpleri uyanık değildi. İşte bu yüzden yıkıldılar. Sen de ibret almaya davetlisin. Her geçmiş hal bir levhadır. Dikkatle bak ki düşmeyesin. 54 farzdan 27. farz geçmiş olaylara itibar etmektir. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Artık ey basiretlere sahip olanlar! Bunların başına geleni iyice düşünün de söz bozmanın ve Allah'tan gayriye güvenmenin sebebiyet vereceği tahribat hususunda hakkıyla ibret alın. Haşr Suresi 2. Bu hitap yalnızca göz sahiplerine değil, basiret sahiplerine yöneliktir. Göz göremeyebilir fakat basiret daima hikmeti sezer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cenab-ı Hakk'ın kudret-i kamilesini ve ni'am-ı şamilesini, üstün gücünü ve kuşatan nimetlerini tefekkür etmek ibadetin yarısıdır. Yine buyurmuştur. Mümin öyle bir kimsedir ki konuşması zikirdir, susması Allah'ın yarattıklarını fikir, düşünmektir, nazarıysa Allah'ın kudretine ibret gözüyle bakmaktır. Ey hakikati arayan! Bu nebevi tarif mümini yalnızca namazla değil, ibretle de diri tutar. Zira kamil mümin sadece secdede değil, bakışta da kulluğunu gösterir. Yani her gördüğünde eserden müessire, yaratılmıştan yaratana geçiş yapar. Her yıkıntı ona azametli bir hakikati fısıldar. Ebu Osman el-Mağribi Kuddise sirruhu ne güzel demiştir. Allah'ın yarattıkları hakkında ibret düşüncesiyle tefekkür et. Nefsin hakkında mevizayı tefekkür, öğüt alma ile düşünceye dal. Kur'an hakkında ise mukaşefe-i tefekkür ile verdiği haberleri gerçeğini görür gibi tefekkür eyle. Her tefekkür bir aynadır. Kendini o aynada gör ki halini anla. Yoksa başkasının felaketini sadece hikaye sanırsın. Ey gafletle yorgun düşmüş kardeşim! Bir an dur ve düşün. Bugün seni güldüren şeyler yarın seni ağlatır mı? Geçmiş kavimlerin halleri sadece birer tarih dersi değil, senin önüne serilmiş levhalardır. Yorumlara en çok seni sarsan bir tarihi ibreti yaz. Paylaş ki başka gönüller de uyansın. Beğen ve ilet ki bu hakikat sesi nice unutulmuş kalplere dokunsun. Unutma, ibret almak bir ilim değil, bir kulluktur. Bu yolda yürüyenlerden ol.